Ön satışların ne kadar çok kazandırdığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Ama bunlardan hangisinin en iyi olduğunu, hangisinin güzel olduğunu kesinlikle ayırt etmemiz gerek. Bunu bizim yerimize yapan bir yer var. Şimdi gelin size bunun detaylarından bahsedeyim. Arkadaşlar, herkese selamlar. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün size güzel bir ön satıştan bahsedeceğim. Hem de gerçekten hiçbir kaybınız olmadan katılacaksınız. Böyle şeyleri biliyorsunuz paylaşmayı seviyorum. Risk yoksa benim için garanti bir şeydir ve böyle şeylere çok mutlu oluyorum kriptoda. Kazançlar düşük olabilir ama sonuçta risk ne kadar düşükse kazanç o kadar düşük tabii ki. O yüzden böyle şeyleri değerlendirmek gerek. Biliyorsunuz piyasanın hareketleriyle Binance yine bir hareket yaptı. Bir launch pool gösterdi. Bu launch pool'a gelin hep beraber nasıl katılacağımıza bakalım. Nasıl risksiz bunu değerlendiriyoruz hep beraber görelim. Şimdi öncelikle geldik Binance'in ana ekranına. Mobilden de aynı şekilde katılabilirsiniz. Ben bilgisayardan göstereceğim. Kazan kısmına geldiğimde bakın burada bir Launchpad kısmı var. Hemen buna basıyorum. Eğer bu arada hala bu videoyu izleyip benim Binance hesabım yok diyorsan da açıklamalarda zaten indirimli kayıt linki var. Oradan ömür boyu indirimli bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Şimdi geldik. Launchpool kısmı bakın RDNT, Radiant Protocol. Omnichain bir Money Market protokolüymüş. Layer 0 üzerinden çıkmış güzel bir teknoloji, güzel bir blockchain yeniliği. Mutlaka seviyorum bunları bayağı. Şimdi TUSD ve BNB havuzu var. İki farklı katılım şansınız var. Burada katılmak için eğer TUSD dediğimiz şey USDT, BU, Boost hepsi aynı. O yüzden sadece paranızı TUSD'ye çevirmeniz gerekiyor. Bir stabil para bu. Ne kadar fazla stakelenirse o kadar fazla kazanç sağlayabileceksiniz buradan. Burada BNB havuzuna toplam ödüllerin %80'i ayrılmış. Yani 100 tane RDNT token verilecekse bunun 80 tanesi buraya BNB stakeleyenlere, 20 tanesi TUSD stakeleyenlere verecek. BNB'nin tabii ki sırf bunun için BNB ben almam. Yani benim tarzım bu şekilde. Bir şeyi, bir ödül kazanmak için bir şey almam. Bu BNB'yi tutanları mutlu etmek, tutanlara bir fayda sağlamak için olan bir şey benim gözümde. O yüzden benim hala hazırda olan BNB'lerimi buraya stakeleyeceğim. Elimde tuttuğum dolar bazındaki paraları da TUSD tarafına stakeleyeceğim ve buradan günlük olarak, hatta yanlış hatırlamıyorsam saatlik olarak coinler kazanmaya başlayacağım ve coin listelendiğinde de bunları rahatça satabileceğim burada. Şu an 1 saat 49 dakika var bunun açılmasına. Siz bu videoyu izlerken burası çoktan açılmış olacak zaten ve siz de buralara coinlerinizi stakeleyip elinizde varsa BNB'lerinizi, eğer yoksa sadece dolar tutuyorsanız da dolarlarınızı TUSD'ye çevirip, ki o da nasıl oluyor hemen onu da göstereyim. Bakın piyasalara basıyorum buradan. Buradan mesela TUSD yazalım buraya. True USD basıyorum. USDT'yi True USD'ye çevirebiliyoruz buradan.
Benim bu hesapta, dur hemen şuradan bir para gönderelim. Vadeli işlemlerden spot'a USDT'mizi gönderelim. Onayla diyelim. Mesela buraya geldim. Direkt buradan 1000 dolarlık TUSD alıyorum. Zaten direkt 1000 TUSD ediyor. Al dediğinizde işlem gerçekleşiyor ve o kısım açıldığında buradan stake işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Böyle fırsatları her zaman değerlendirmek lazım. Çünkü dolar stakelerseniz zaten herhangi bir kaybınız olmayacak. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.